Bu tür bir manzara değişikliği rüya gibidir ve hatta kendi evinizde de mümkündür. Harika bir duvar kağıdı kaplama sonucu elde etmek için belirleyici olan doğru hazırlık, mobilyaları, resimleri, halıları çıkarın ve tüm priz ve şalterlerin vidalarını sökün, öncesinde sigortayı kapatın. Şimdi sıra duvar kağıtlarında. Çıkarmak için az miktarda bulaşık deterjanıyla ılık su kullanın. İnatçı olanlardaysa bir buharlayıcı veya duvar kağıdı sökücüsü. Duvar kağıtları çıkarıldıktan sonra alt zemine sıra gelir. Bütün delikleri doldurun ve alt zemini astarlayın. Duvar pürüzsüz ve kuru olduğunda en iyi sonuçlar elde edilir. Duvar kağıdını seçerken sadece tasarıma değil, aynı zamanda duvar kağıdı rulosundaki sembollere de dikkat edin. Her duvar kağıdı her oda için uygun değildir. İstediğiniz duvar kağıdını buldunuz mu? Gereken duvar kağıdı rulosu ve yapıştırıcısı miktarını belirlemek için oda yüksekliğini ve çevresini ölçün. Dikkat! Desenli duvar kağıtlarında deseni, yani desen kaymasını da hesaplamanız gerekir. Sonrasında ise doğru alet. Büyük bir duvar kağıdı masası, bir portatif merdiven, geniş fırça ve kova, katlanır metre, kalem, duvar kağıdı makası ve su terazisi. Artık başlayabilirsiniz. Önce duvar kağıdı şeritlerini kesin. Oda yüksekliğini ek olarak kesim için 10 cm hesaplayın. Desenli duvar kağıtlarında kesimde de desen bilgilerine dikkat edin. Aksi halde desen uyuşmaz. Şimdi sıra yapıştırıcıda. Kenarları unutmayın. Bir taraf 3'te 2, diğer taraf 3'te 1 oranında katlanır. Önemli! Yapıştırıcı açıkta kalmamalıdır. Aksi halde zamanından önce kurur. Tüm şeritler aynı yumuşama süresine sahip olmalıdır. Bunun için lütfen duvar kağıdı üreticisinin bilgilerine dikkat edin. İlk şeridi düz hizaladığınızdan emin olun ve merkezden dışa doğru düzeltin. Yine de kabarcıklar oluşursa bunlar genellikle ertesi güne kadar kendiliğinden kaybolur. Diğer şeritler de bunu takip eder. Kenarlar temas eder ama üst üste binmez. Uzmandan bir ipucu. Her zaman pencereden uzağa doğru kaplayın. Köşeler ve pencere nişlerinde temiz kesime dikkat edin. Neredeyse bitti. Şimdi her şeyin sadece kuruması gerekiyor. Eşit kurutma önemlidir. Pencere ve kapıları kapalı tutun. Kaloriferi kapatın, aksi halde şeritler çeker. 15 santigratla 20 santigrat arasında oda sıcaklığı optimaldir. Bu basit ipuçlarıyla duvar kağıdınızı değiştirmek çok başarılı olacak.
Unutmayın! Desenli duvar kağıtları evden taşınırken çıkarılmak zorundadır.